Senna, Nagakabouros seni öldürmemi istiyor.
<laughs> Nagakabouros sıraya girsin.
Yani cidden. Ah, selam patron.
Aynen, mesai saatinde öyle gülüşmek yok. <laughs>
Ah, selam Senna.
Silahımızı beğendin mi?
İyidir, iyidir. Başlayalım hadi.
Kendimi kaybetmeden bu deliliğe son vermeliyim.
Birilerine aynen öyle oldu.
Ben kralın kalkanı Ledros.
Haksız değilsin.
Seni tekrar burada görmeyi beklemiyordum.
Gücenme ama hiç isteyerek gelmedim.
İşe bak, seni sevdiler.
Tabii tabii. Hayalet kokusunu almışlardır.
Karanlığın alev alev Senna.
Rüzgara direnen bir mum gibi.
Bir beni ısıtmadı.
Selam aşkım.
Bunu yine duymak ne nimet.
Arkanı kolluyorum.
Kendini de kolla.
Ben yalnız çalışırım.
Dedi kaşlarını çatarak.
Saflık ve huzur.
Artık eskisi gibi etkilemiyor. Eşimi kurtardığın için teşekkürler.
Hep iyi anlatmıştır, eminim.
Lucian seni bana çok anlattı.
Senna sen misin? Ballısın Lucian.
Tabanca düşünmüyor musun Maeve?
Düşünüyorum, sonra vazgeçiyorum.
Fener'de ilginç dostlar edinmişsin. Anlıyorum.
Dostların nereden çıkacağı belli olmuyor.
Burası insanın elinden her şeyi alır.
Ve arada bir de olsa geriye bir şeyler veriyor.
Vay be, Veigar gelmiş.
Lord Veigar diyeceksin. Selam Senna.
Veigar, karanlık getirdim.
Ben de dünyanın sonunu getireceğim. <laughs>
Dünyada karanlık çok. Birazı bizim olsun.
Keşke aşk yolculuğu kolaylaştırsa.
Bir hayalet gitti, kaldı binlercesi.
Kraliçemi bulana kadar bana huzur yok.
Ağlama sesi duydum. Herkes iyi mi?
Birazdan olacaklar.
Ölmek nasıl bir şeydi Senna?
Yaşamak gibiydi. Acı, korku ve umut dolu.
Bana karanlık getirirsen yaşamana izin verebilirim Senna.
Dua et, çok şirinsin Veigar.
Senna, birlikte dünyayı yönetebiliriz.
O iş sana kalsın ufaklık. Bunu hak etmediniz. Birlikte uyuyun. Lucian! Bekle beni. Kararacak. Onlara karşı kullanacağım. Şiddetli bağışlama. Acın silahın olsun. İnsan başta lütuf sanıyor. Sonra hayır, bir daha gitmem. Geldi. Işık muhafızları, toplanın.
İntikam yolculuğu başlıyor.
Bö. Gözler hedefe. Karanlık ve ışık. Ateşe hazır. Yaklaşma. Giriyorum. Ben uyarı atışı yapmam. Hayır. İyi seçim. Hadi başlayalım. İkincisi daha kötü. Buraya kadarmış. İlk kaybedişim değil. Yola devam. Evet, yenildim ama asla yıkılmam. Bitene kadar buradayım. Ve asla bitmiyor. Tek bir aile, tek bir can daha alamayacak. Biz ışığız, biz karanlığız, biz hayattayız. Muhafızlar, karanlığı kovun, ışık için savaşın. Karanlığa yalnız mı gireceksin? Sen bilirsin. Dünyada karanlık çok.
Birazı bizim olsun. Bir hayalet gitti, kaldı binlercesi. Hah, ağır silah ben oldum demek. Çok yol kat ettik, çok yolumuz var. Hem kötülere hem ölülere huzur getirdim. Ölüme bile yenilmedim. Ben varım diye acele etmesin. Canı kıymetsiz belli ki. Ağırdan alabilmek güzel bir lüks tabii. Hadi yahu, yedin mesaiyi. Ruhları kim kurtaracak? Sıradaki gelsin. Çatışma bitti. Savaşa dönelim.
Selam aşkım.
Meydanda bana kumandanım de.
Planımız nedir?
Hepsini vuracağız.
Geciktin.
Sen erken geldin.
Arkanı kolluyorum.
Benim için endişelenme.
Kendilerini öldü bilsinler.
Kızdığında çok şirin oluyorsun.
Nasıl benden önce geldin?
Bir kadına sırrı sorulmaz. Yeni bir gün, öldürülecek yeni bir canavar.
Sen yanımdayken dert değil.
Bu kadar somurtursan suratın öyle kalacak.
<laughs> Sen yanımdayken mümkün değil.
Canavarlarla dolu bir dünyada iyi ki benimlesin.
Hep öyle olacağım.
Seni tanıyorum. Kabuslarımdan.
Yakında daha iyi tanıyacaksın.
Uzak dur!
Bu seferlik senin için gelmedim.
Işık muhafızları karanlıktan korkmaz. Bir adım daha atma.
Sen zaten benimsin.
Senin de sonunu getireceğim.
Denemesi bedava.
Işık muhafızları karanlıktan korkmaz.
Ama korkacaklar Senna. Sana iyice bakayım.
Yaklaşma! Seni canavar!
Ne zaman uğrayacağını merak ediyordum.
İlk fırsatta seni delik deşik edeceğim.
Hesap vereceksin. Senna!
Hayır, Lucian. Lucian! Seni canavar! Özgürüm. Ruhum bana ait. Sıkıysa korkut beni. Saflık ve huzur. Söz silahımın. Fırsatın varken kaçmadın. Yerde kal. Uzak dur. Ağır ol bakalım. Hayır. Lucian. Ah! Ah! Dövüşe devam. Muhafızlar. Saflık, huzur. Işık muhafızları karanlıktan korkmaz. Ölüleri bir daha öldüreceğim. Kabusların korkulu rüyasıyım.